Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün yazım yanlışı sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir bakalım yukarıdaki numaranın, numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Arkadaşlar sizler de soruyu okuyorsunuz. Bakıyoruz ki Kadıköy'de bir durakta otobüs, e, otobüse otuz yaşlarında bir beyefendi bindi. Bir numaralı sözcüğe baktık. İki numaralı sözcüğe baktığımızda şiir öyle farklı bir dildir ki onu başka hiçbir dile çeviremezsiniz diyor. Üç numara fakülteden arkadaşlarımla uzun bir aradan sonra ilk kez buluşacaktık dedim. Dört numara Sarıkamış'ın da Uludağ gibi önemli bir kayak merkezi olması planlanıyor. Beş realizm akımına duyduğum ilgi Fransızca öğrendikten sonra bir kat daha arttı. Şimdi bakalım. Bir numaraya şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar. Kadıköy'deki durakta otobüse otuz yaşlarında bir beyefendi. Beyefendi sözcüğü nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik. Doğru mu? Kadıköy'deki sözcüğünde de kesme işareti ekin ayrılması doğrudur. Niye? Kadıköy özel isimdir. Çünkü bir tane varsa bir yerde, sadece bir tanesi başka bir yerde yoksa o özel isimdir. Ve genellikle kesme işareti ayrılır. Doğrudur. O zaman bir numara doğru mu? Şiir öyle farklı bir dildir ki onu başka hiçbir dile çeviremezsiniz diyor. Şiir cümlenin başında olduğu için şiir büyük harfle başlar. Şiirsi büyüktür. Ama günlük e, normalde bir cümlede şiiri hiçbir şekilde büyük yazamazsınız arkadaşlar. Ha, istisnası var. Şöyle nasıl? Cumhuriyet dönemi şiiri dersen tamam, başlık olarak büyük yazarsın. Ama gidip de otuz beş yaş şiiri dersen şiirin şiirisini küçük yazmak zorundasın. Unutma. Şiir, roman her yerde bilinen bir şeydir kelimeleri. Bu yüzden bunlar küçük yazılır. Şiirin ilk harfi büyük yazılmak zorunda. Kelimenin başı olduğu için başka da hiçbir şey göremiyoruz. Burası da doğrudur. Fakülteden arkadaşlarım uzun bir aradan sonra ilk kez buluşacaktır. İlk kez doğrudur. Buluşacaktık doğrudur. Kip eki var. Uzun bir aradan. Nasıl ara? Uzun bir ara. Tamam. Arkadaşlarımla evet. Burası da doğru. Sonra da doğru. Fakülteden diyor arkadaşlar. Fakültenin kelime başında olduğu için baş harfin büyük yazılması. Bu doğrudur. Ama fakülteden ben özel isim olarak mı bahsetmişim? Bir işletme fakültesi, bir mühendislik fakültesi demiş miyim ben böyle bir şey? Bahsetmedim. E bahsetmediysem ben niye kesme işaretiyle ayırıyorum? Özel isim anlamına mı gelmiş bu? Tek bir yerde olan, yani bir yerin bir, bir tane olandan mı bahsetmişim? Hayır. O zaman burada fakülteden olacak. Doğrusu nasıl arkadaşlar? Şu şekil. Fakülteden Bitişik olmak zorunda. Yani üç. dörde bakalım. Sarıkamış'ın da Uludağ gibi önemli bir kayak merkezi olması planlanıyor. Arkadaşlar bakıyoruz. Gözümüze çarpan ne? Sarıkamış var. Uludağ var. İki tane özel isim var. Peki özel isimle gelen kesme işareti, e, çekim ekleri kesme işareti ayrılmaz mıydı arkadaşlar? Ayrılır değil mi? Sarıkamış'ın doğrudur. Uludağ burada da zaten ek almamış, doğrudur. Bu şekil arkadaşlar doğrudur. Realizm akımına duyduğum ilgi diyor Fransızca öğrendikten sonra bir kat daha artmıştı. Fransızca özel, realizm akım ismi olduğu için. Kelimenin başına büyük harfle yazılmış. Arkadaşlar realizm akımına burası doğrudur. Fransızca dil ismidir. Dil isimleri her zaman büyük yazılır. Baş harfleri büyüktür. Burası da doğrudur. Cevap üç numaralı cümledir arkadaşlar. Şimdi anlaştık mı arkadaşlar? Zor değilmiş. Yazım kurallarında gerekirse yavaş okuyun. Çözümü bulamadığınız zaman. Emin olun ki siz yavaş okudukça, yani çözüm bulamadıktan sonra çözüm de yavaş yavaş size gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Daima mutlu olun. Görüşmek üzere canlar.